Cemaatle namaz kılmanın fazileti. İslam cemaat dini olup namaz başta olmak üzere cemaat halinde bulunmaya büyük bir önem verir. Asıl olan farz namazları cemaatle kılmaktır. Cemaatle kılınan namazın fazileti tek başına kılınan namazdan kat kat fazladır. Nitekim Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cemaatle kılınan namaz tek başına kılınan namazdan 27 derece daha faziletlidir buyurmuştur. Namazı bütün adab ve erkanını yerine getirerek ve cemaatle kılanla bunlara dikkat etmeyerek tek başına kılan arasında derece farkı vardır. Az sayıdaki cemaatle çok sayıdaki cemaatin kıldıkları namazların dereceleri de eşit değildir. Bir kimsenin bir kimseyle olan namazı yalnız kıldığı namazdan daha bereketli ve sevabı daha fazladır. İki kişi ile olan namazı da bir kişi ile olan namazından daha bereketli ve üstündür. Beraber kılanlar ne kadar çok olursa Allah katında o kadar makbuldür. Bir ibadetin, hayrın, iyiliğin fazilet derecesini kullar takdir edemez. Onu ancak Allah takdir eder. Nitekim bir kimsenin cemaatle kıldığı namazın sevabı evinde ve çarşı pazarda kıldığı namazdan 25 kat daha fazladır. O kimse abdestini güzelce alıp sonra sadece namaz kılmak maksadıyla mescide giderse attığı her adım sebebiyle bir derece yükseltilir. Bir hatası da silinir. Namazını kıldıktan sonra abdestini bozmadan namaz kıldığı yerde kaldığı müddetçe melekler ona "Allah'ım ona rahmetinle muamele et, ona acı" diyerek dua etmeye devam ederler. O kimse namazı beklediği sürece namazda imiş gibidir. Farz namazlarını tek başına evde veya iş yerinde, dağda, kırda, kısacası mescitler dışında da kılması caizdir. Asıl olan mescide gelmek ise de bu mümkün olmadığı takdirde nerede kılınırsa kılınsın yine de cemaate teşvik vardır. Yani cami ve mescitler dışında da cemaat olma imkanı vardır. Nitekim bu anlayış Müslümanlar arasında yaygın olarak bilindiği için bulundukları her yerde iki kişi bile olsalar namazı cemaatle kılmayı tercih ederler. Mescitlerde cemaatle namaz kılmak, mescit dışında bir mekanda cemaatle namaz kılmaktan daha faziletlidir.
Nitekim Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ama bir adam gelip kendisini mescide götürecek kimsesi olmadığını söyleyerek namazı evinde kılmak için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den izin istedi. Efendimiz de ona müsaade etti. Ama dönüp giderken Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onu çağırarak namaz için ezan okunduğunu işitip işitmediğini sordu. Adam işittiğini söyleyince Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o halde davete icabet et, cemaate gel buyurdu. Bu ve buna benzer hadisler Müslümanları daha faziletli olan amellere, ibadet ve taate etkili bir şekilde teşvik etmektedir. Ama makbul bir özürden dolayı camiye gidemeyen kimsenin özrü makbuldür. Fakat yine de gelebilen için cemaate gelmek daha iyidir. Meşhur müezzin İbni Ümmü Mektum bir gün Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Medine'de zehirli haşerelerin, yırtıcı hayvanların çok olduğunu söyledi. Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona "Hayyâles salah, hayyâlel felahı işitiyor musun? Öyleyse mescide gel" buyurdu. Bu rivayeti bir önceki hadisle birlikte düşünmek doğru olur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ezanı işiten kimsenin bu davete icabet etmesi ve mescide gelmesi gerektiğini bir kere daha hatırlatmıştır. Hatta bir rivayete göre İbni Ümmü Mektum kendisinin gözleri görmeyen, evi uzak ve yardımcısı olmayan bir kimse olduğunu, evinde namazını kılmasının bir kolayı olup olmadığını sormuş. Onun bu sorusuna Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem senin için hiçbir ruhsat bulamıyorum buyurarak cevap vermiştir. Bu rivayetleri değerlendiren alimler hiçbir mazeretin kabul edilmediği bu tavizsiz tutumun İslam'ın Medine'deki ilk sıralarında böyle olduğunu, sonradan bunun terk edilerek meşru mazeretlerin kabul edildiğini söylemişlerdir. Şayet ilk sıralarda böyle ruhsatlar verilmiş olsaydı, münafıklar cemaati terk etmek suretiyle kötülüklerini daha da yaygınlaştırırlar ve evlerin mescit haline gelmesine yol açmış olurdu. Fakat cemaate gidememeyi gerektiren meşru mazeretler vardır. Şiddetli soğuk, aşırı yağmur, zifiri karanlık, düşman korkusu, yırtıcı hayvan endişesi, camiye yürüyemeyecek derecede hastalık, yürümek için yardıma muhtaç olan fakat yardımcısı bulamayan hastalar bu cümledendir. Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir namazda bazı kimseleri göremeyince Canımı gücü ve kudretiyle elinde tutan Allah'a yemin ederek söylüyorum. İçimden öyle geçiyor ki odun toplamayı emredeyim. Odun yığılsın. Sonra namazı emredeyim, ezan okunsun. Daha sonra bir adama cemaate imam olmasını emredeyim. En sonunda cemaate gelmeyen adamlara gidip onlar içindeyken evlerini yakayım buyurdu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yatsı namazı veya sabah namazı hakkında bunu söylemiştir. Ama her halükarda namaz için söyledikleri kesindir. Münafıklara en ağır gelen namazların sabah namazıyla yatsı namazı olduğunu belirttikten sonra namaza gelmeyenleri böyle tehdit etmiş, ardından canımı gücüyle elinde tutan Allah'a yemin ederim ki bu cemaatten geri kalanların herhangi biri burada semiz etli bir kemik parçası veya iki tane güzel paça bulacağını aklı kesse hemen yatsıya gelirlerdi buyurmuştur. Cemaatle namazı terk edenleri tehdit eden hadisler gerçekten büyük bir yekun tutar. İbn Mesud bu konuda önemli şeyler söylemiştir. Ona göre yarın Allah'a Müslüman olarak kavuşmak isteyen kimse şu namazlara ezan okunan yerde devam etmelidir. Şüphesiz ki Allah Teala peygamberinize hidayet yollarını açıklamıştır. Bu namazlar da hidayet yollarındandır. Şayet siz de cemaati terk edip namazı evinde kılan şu adam gibi namazları evinde kılacak olursa peygamberin sünnetini terk etmiş olur. Peygamberin sünnetini terk eden sapıklığa düşmüş olur. Onların namazını nifakı bilinen münafıklardan başka namazdan geri kalan kimse olmazdı. Öyle ki bir adam iki kişi arasında sallanarak namaza getirilir ve safa durdurulurdu. Resul-i Ekrem ashabına hidayet yollarını öğretmiştir. İçinde ezan okunan mescitte namaz kılmak da hidayet yollarındandır. Cemaate devam etmek uğruna bir takım güçlüklere ve zorluklara katlanmak gerekir. Şayet hastalık yürümeye engel teşkil etmiyorsa veya hasta olduğu halde bir vasıta ile cemaate gelme imkanı bulunursa camiye gitmek büyük sevaptır. Cemaatten ayrı düşene şeytan musallat olur ve ona üstünlük sağlar. Nitekim Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir köy veya kırda üç kişi birlikte bulunur da namazı aralarında cemaatle kılmazlarsa şeytan onları kuşatıp yener. Şu halde cemaate devam ediniz. Muhakkak ki sürüden ayrılan koyunu kurt yer buyurmuştur. Köyde, kırda ve çölde üç erkek bir arada bulunursa cemaat olmaları gerekir. Cemaati terk etmek Müslümanların zaafa uğramasına ve dağınıklığına sebep olur. Bu sebeple bir araya gelen Müslümanlar cemaat teşkilini ihmal etmemelidir. Velhamdülillahi Rabbil alemin.